Değerli dostlar, herkese rastgele. Mersin Akdeniz'deyiz arkadaşlar. Mezitli bölgesindeyiz. Sargoz avlamaya çalışıyoruz. Misafirliğe geldim bir haftalığına. Gelmişken de değerlendireyim dedim. Top dediğimiz sistem arkadaşlar. Bu sistem burada iş yapıyor. Daha öncesinden iki tane sargoz almıştım. Daha önceki gelişimde. Kayaların dibine atıyoruz arkadaşlar. Fazla uzağa atmaya gerek yok. Hava güzel. Ekmek içi takıyoruz. Oltası suda olan herkese rastgele arkadaşlar.